Arıza yeni bölümde neler olacak? Halide'nin söylediklerinden sonra herkes Ali Rıza'dan bir cevap bekler. Gerçekleri söylemeyen Ali Rıza, intikamını almak için yaptığını söyler. Rukiye Ali Rıza'ya eski Ali Rıza olmadan bu eve gelmemesini söyler. Halide ise geçmişteki sırları aydınlatacak bir kilidin olduğunu söyler. Behçet adında bir adamın izini sürmeye başlar. Konsorsiyumda bir araya geldiğinde, Galip'in Ali Rıza'ya ne ceza verileceği düşünülürken, Burak'ın yaptığı her şey ortaya çıkar. Bunun sonucunda Galip iki gencin birlikte çalışmaları karşılığında affeder. İkilinin yeni görevi bir an evvel Salman'ın sevkiyatını gerçekleştirmektir. Görev günü geldiğinde ise Haşmet ve Ali Rıza'yı büyük bir sürpriz beklemektedir. Arıza analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla arıza analiz videosu için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.